Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi sizinle 5. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü yapacağız. Birinci senaryo ile başlıyoruz. Soru 1. Ozanın biri alır sazı eline, yaslanır bir ardıç ağacının gövdesine. Hem çalar hem de başlar keklik gibi ötmeye. Çevrede ne kadar keklik varsa toplanır ozanın başına. Kimi sazına konar, kimi omzuna tüner, kimi öter, kimi seke seke yürür. Silifke'nin keklik oyunu bu şekilde oluşmuştur. Kaşık sesleri kekliğin ötüşünü, kıvrak figürler kekliğin seke seke yürüyüşünü gösterir. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin anlamını yazınız. Arkadaşlar, bu soruda bizden altı çizili olan kelimelerin anlamlarını belirlememiz isteniyor. Bağlamdan hareketle kelimelerin sözlük anlamlarına ulaşmaya çalışmalıyız. Şimdi kelimelerin sözlük anlamlarına bakalım. Gövde, ağaç ve bitkilerin dallarının dışında kalan ana bölümü, çalmak, çalgı aletiyle bir müzik parçasını seslendirmek, konmak, kuş, kelebek, uçak, toz ve benzeri bir yere inmek. Değerli arkadaşlar, kelimelerin belirtilen sözlük anlamlarına doğrudan ya da dolaylı olarak değinen yanıtlar doğru kabul edilmelidir. Dedemin dedesi 100 sene önce gelmiş bu köye, burayı yurt tutmuş kendine ve ailesine. Biz de her yaz dedemleri ziyaret etmek için gideriz. Gitmişken oradaki arkadaşlarımla çaya girerim. Hep birlikte hayvanlarla oynarız. Dedemin kuzularıyla oynamayı çok severim. Kısacası sadece tatillerde gidebilsem de dedemin köyünde olmak beni çok mutlu eder. Bu metindeki eş sesli kelimelerden birini bulunuz. Bulduğunuz kelimeyi metindeki anlamının dışında olacak şekilde cümle içinde kullanınız. Bu soruda bizden eş sesli yani sesteş kelimelerden birini bulup metindeki anlamın dışında olacak şekilde bir cümlede kullanmamız isteniyor. Öncelikle eş sesli veya sesteş kelimenin ne olduğunu hatırlayalım. Eş sesli kelimeler yazılışı ve okunuşu yani telaffuzu aynı olduğu halde farklı anlamlar taşıyan kelimelerdir. Bu parçayı incelediğimizde yüz, çay ve ben kelimelerinin sesteş olduğunu görmekteyiz. Yüz kelimesi sayı, çay kelimesi akarsu, ben kelimesi ise birinci tekil kişi anlamlarına gelecek şekilde cümlede kullanılmış. Biz bunlardan herhangi bir tanesini farklı bir anlamı karşılayacak şekilde yeni bir cümlede kullanacağız değerli arkadaşlar. Şimdi cümleleri inceleyelim. Öğrencilerinin yüzündeki sevince bakarak mutlu oluyordu. Yüz kelimesi burada sima, çehre anlamında kullanılmıştır. Sima, çehre. Dolayısıyla metindekinden farklı bir anlamda kullanıldığını görmekteyiz. Misafire çay ikram etmek kültürel unsurlarımızdandır. Çay kelimesi burada içecek anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla yine metindekinden farklı bir anlamda kullanıldığını görmekteyiz. Yüzünde siyah bir ben var. Ben burada vücuttaki kahverengi lekeler anlamında kullanılmıştır. Kahverengi leke diyebiliriz. Dolayısıyla yine metindekinden farklı bir anlamda kullanıldığını görmekteyiz değerli arkadaşlar. Siz de bu kelimelerden herhangi birini belirleyip farklı cümlelerde farklı anlama gelecek şekilde kullanabilirsiniz. Bir çiftçi kendine ekecek bir saha açmak için tarlasındaki ayrık otlarını temizliyormuş. Bu ayrık otlarından biri arazinin eğiminden olsa gerek çok bakımlı bir tarlanın içine düşmüş. Çiftçi de bunu önemsemeyip daha sonra ilgilenirim diye düşünmüş. Bir süre sonra tarlanın her tarafı ayrık otlarıyla dolmuş. İşçi tutarak tarlasını otlardan temizletmek zorunda kalmış. Parçada söz edilen çiftçinin bu olaydan çıkarması gereken ders nedir? Yazınız. Sevgili arkadaşlar, metinde anlatılan olayı incelediğimizde çiftçinin yapılması gereken bir işi ertelediği ve o işin bir süre sonra katlanarak büyüyüp daha zahmetli bir hale geldiği anlatılmaktadır. Yani bir işi ertelemenin doğuracağı sonuçlardan bahsetmektedir aslında. Bugün yapılması gereken bir işin sonraya bırakılması iyi değildir. Çiftçinin çıkarması gereken bir ders niteliğindedir arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili dizelerle yer alan söz sanatlarını verilen boşluklara yazınız. Güçlü olmak istersen söz ustası ol. Dil yiğit elinde kamçı gibidir. İyi konuşan daha merttir iyi dövüşenden. Hiçbir güç tutamaz sözün yerini. Aşağıdaki altı çizili dizelerde yer alan söz sanatlarını verilen boşluklara yazınız. Güçlü olmak istersen söz ustası ol. Dil yiğit elinde kamçı gibidir. İyi konuşan daha merttir iyi dövüşenden. Hiçbir güç tutamaz sözün yerini. Söz yönlendirir iyiye de kötüye de insanı. Derinden derine ırmaklar ağlar. Uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağ çoban çeşmesi? Dörtlükleri sırayla inceleyelim arkadaşlar. Birinci dörtlüğe bakalım, altı çizili ifadeye. Dil yiğit elinde kamçı gibidir. Burada dili yiğidin elindeki bir kamçıya benzetmiş. Dil kamçıya benzetilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada benzetme sanatı vardır diyoruz. İkinci dörtlüğe bakalım. Derinden derine ırmaklar ağlar. İkinci dörtlükte insana ait olan ağlama davranışı insan dışındaki bir varlığa, yani ırmağa yüklenmiştir. Kişileştirilen varlıktır. Dolayısıyla arkadaşlar burada da kişileştirme sanatı vardır diyebiliriz. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin hangi anlamda kullanıldığını gerçek, mecaz, terim belirleyip verilen boşluklara yazınız. Sırayla gidelim. Aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğu herkesçe biliniyor. Arkadaşlar buradaki bağ ifadesi kişiler arasındaki duygusal bağı ifade etmekte. Yani mecaz anlamda kullanılmaktadır. Dolayısıyla buraya mecaz yazıyoruz. Tek perdelik eğlenceli bir oyundu. Perde tiyatro oyununun her bir bölümüne verilen isimdir. Dolayısıyla burada terim anlamda kullanılmıştır.
Boşluğa terim yazıyoruz. Her yemeğe acı biber katmayı alışkanlık edinmiş. Buradaki acı ifadesi tatma duyusuyla ilgili gerçek anlamda kullanılan bir kelimedir. Dolayısıyla buraya gerçek yazabiliriz. Bu soğuk günde üzerinde ince bir hırka var. İnce kelimesi kalının zıttı olan, kalınlık bakımından az olanı ifade etmekte. Dolayısıyla gerçek anlamda kullanılmakta. Buraya gerçek yazabiliriz. Soruyu tamamlamış olduk böylece. Aşağıda serim ve düğüm bölümleri verilen hikayenin çözüm bölümünü olay akışına uygun bir şekilde büyük harflerin ve noktalama işaretlerinin kullanımına da dikkat ederek 2 ya da 3 cümleyle tamamlayınız. Eskişehir'in küçük bir köyünde Fatma adında genç bir kız yaşardı. Fatma'nın annesi de köydeki diğer kadınlar gibi yün halılar dokurdu. Fatma köyünde dokunan halıları dünyaya tanıtmak istiyordu. Bir gün köye birkaç turist gelmişti. Bu turistler farklı kültürleri ve el sanatlarını öğrenmek için dünya turuna çıkmıştı. Fatma bunu bir fırsat olarak görüp misafirleri köy odasında ağırladı. Sevgili arkadaşlar, yazınızı fikir, bütünlük, üslup, büyük harflerin ve noktalama işaretlerinin kullanım ölçütlerine göre değerlendirebilirsiniz. Şimdi örnek cevabımıza bakalım. Turistler bu eşsiz deneyim ve misafirperverlik karşısında çok mutlu oldular. Bol bol fotoğraf çektirip bu anları ölümsüzleştirdiler. Ülkelerine gidince bir fotoğraf sergisi açacaklarını ve buradaki deneyimlerine ait fotoğraflara sergide mutlaka yer vereceklerini belirttiler. Fatma köyünün halılarını tanıtmayla ilgili amacına ulaşmıştı. Tamamlanan kısmın metnin bütünüyle verilen kriterler açısından uyumlu olduğunu görmekteyiz. Sizler de yazınızı bu yönlerden değerlendirebilirsiniz. İkinci senaryo soruları ile devam ediyoruz. Gökkuşağı okaliptüsü olgunlaştıkça kabukları soyuluyor, alttan yeşil bir katman çıkıyor. O katman da zamanla olgunlaşarak havanın etkisiyle mavi, mor, turuncu, kırmızı ve benzeri renklere dönüşüyor. Ağacın boyu da çok uzun, 60 metreye kadar uzayabiliyor. Çarpıcı görüntüsü nedeniyle parklara, bahçelere dikiliyor. Hatta bu ağacın odunundan süs eşyası bile yapılıyor. Bu parçadaki altı çizili kelimelerin verilen bağlamdaki anlamlarını yazınız. Değerli arkadaşlar, bu soruda bizden altı çizili kelimelerin parça ve cümle içindeki anlamlarını belirlememiz isteniyor. Şimdi kelimelerin sözlük anlamlarını inceleyelim. Katman, kat, tabaka, olgunlaşmak, herhangi bir şeyin gelişmesi, kıvamını bulması. Bu anlamlara doğrudan ya da dolaylı olarak değinen yanıtlarınız doğru kabul edilecektir arkadaşlar. Her gece rüyasında onu kurtarmak için birçok geminin geldiğini gören eski bir Türk denizcisiydi. Tutsak olalı 40 yılı geçmişti. 30 yaşında dinç, Levent, güçlü bir kahramanken Malta korsanlarının eline düşmüştü. 20 yıl onların gemilerinde kürek çekti. Bu parçadaki altı çizili ifadenin cümleye kattığı anlamı yazınız. Değerli arkadaşlar, altı çizili ifadeye baktığımızda eline düşmek deyiminin kullanıldığını görmekteyiz. Metnin tamamı incelendiğinde ve deyim metinle karşılaştırıldığında yakalanmak anlamını taşıdığı görülmekte.
Sizler de yakalanmak anlamına doğrudan veya dolaylı olarak temas ettiğiniz yanıtları doğru kabul edebilirsiniz. Aşağıdaki eş sesli kelimeleri farklı anlamlara gelecek şekilde birer cümlede kullanınız. Birinci kelimemiz yaş, ikinci kelimemiz soluk. Şimdi teker teker değerli arkadaşlar örnek cümleler üzerinden inceleyelim. Kaç yaşında olduğunu kimse bilmiyor. Burada yaş kelimesi doğduğumuz andan itibaren geçen zaman anlamında kullanılmakta. İkinci cümleye bakalım. Arta kalan yaş meyveleri ziyan etmeyin. Buradaki yaş ise taze anlamında kullanılmakta. Dolayısıyla her ikisinde yaş kelimesi farklı anlamda kullanılmış. Soluk kelimesiyle ilgili bir örnek cümleye bakalım. Her soluk alışımızda sağlığımızın kıymetini bilelim. Bu birinci cümlede soluk kelimesi ciğere çekilen hava, nefes anlamlarında kullanılmıştır. İkinci cümleye bakalım. Üzerindeki soluk gömleği asla çıkarmak istemiyor. Buradaki soluk kelimesi ise rengi atmış olan, rengi solmuş olan anlamında kullanılmakta. Dolayısıyla incelediğimizde soluk kelimesi de, yaş kelimesi de her iki cümlede birbirinden farklı anlamlarda kullanılmıştır diyebiliriz. Sizler de isteneni karşılayan farklı örnek cümleler oluşturabilirsiniz. Akıllı telefonlar için hazırlanmış yüzlerce uygulama var. Bu uygulamalardan bazılarını telefonunuza yüklemek can sıkıcı durumlara yol açabilir. Yapılan araştırmalara göre kimi uygulamalar casus yazılımlar barındırıyor. Bu yazılımlar telefonunuzdaki bütün dosyaları sizin haberiniz olmadan kopyalayabiliyor. Bu parçada vurgulanan düşünceyi yazınız. Sevgili arkadaşlar, metni detaylı bir şekilde incelediğimizde akıllı telefonlar için hazırlanan uygulamaları ve bu uygulamalarla ilgili güvenlik ihlallerini, casus yazılımları anlattığını görmekteyiz. Dolayısıyla biz bu metinden akıllı telefonlara araştırmadan yüklenen kimi uygulamaların gizlilik ve güvenliği ihlal eden problemler yaratabileceği sonucuna ulaşabiliriz. Doğrudan veya dolaylı olarak vurgulanan sonuca ulaştıysanız doğru cevabı yakalamışsınızdır diyebiliriz. Başkalarının eksikliklerini kolayca görebiliriz de kendimize gelince iş değişir. Çünkü kendimizi bir tartıdan, bir ölçüden geçirmeye alışmamışızdır. Her insanın kendisini kusursuz görme, kendi düşüncelerini en doğru kabul etme gibi bir yanlışı vardır. Bu parçada anlatılanlarla ilgili düşüncelerinizi yazınız. Parçada anlatılanlarla ilgili düşüncelerin tutarlı şekilde gerekçelendirilerek açıklanması istenmiş. Anlamlı ve tutarlı bir bütünlüğe sahip yanıtlar oluşturmamız beklenmekte. Şimdi örnek cevaba bakalım. İnsan hiçbir zaman kendini kusursuz görmemelidir. Gerekli durumlarda kendini de eleştirebilmelidir.
Sizler de parça ile ilgili düşüncelerinizi farklı ve tutarlı olacak şekilde ifade edebilirsiniz. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yetişen çok güzel bitkilerdir. Bambuların uzunlukları türlerine bağlı olarak 10 santim ile 50 metre arasında değişebilir. Bu bitkiler yıllarca büyüyüp geliştikten sonra göz kamaştırıcı bir biçimde çiçek açar. Dev panda, kızıl panda, bambu lemuru, dağ gorili gibi birçok hayvan bambuyla beslenir. Bu parçadan bir öznel, bir nesnel cümle bularak yazınız. Sevgili arkadaşlar, kişiye göre değişen, kanıtlanamayan ifadeler özneldir. Kişiye göre değişiklik göstermeyen, kanıtlanabilen ifadeler ise nesneldir. Şimdi metindeki cümleleri tek tek inceleyelim. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yetişen çok güzel bitkilerdir. Buradaki çok güzel ifadesinin kişiye göre değişebilir olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla birinci cümlemiz özneldir arkadaşlar. İkinci cümleye bakalım. Bambuların uzunlukları türlerine bağlı olarak 10 santim ile 50 metre arasında değişebilir. Değerli arkadaşlar, biz ikinci cümlede verilen ifadelerin doğruluğunu veya yanlışlığını kanıtlayabiliriz. Kişiye göre değişmez. Dolayısıyla ikinci cümlemiz nesneldir. Bu bitkiler yıllarca büyüyüp geliştikten sonra göz kamaştırıcı bir biçimde çiçek açar. Üçüncü cümlede de göz kamaştırıcı ifadesinin öznellik kattığını görmekteyiz. Dolayısıyla üçüncü cümlemizde özneldir. Dev panda, kızıl panda, bambu lemuru, dağ gorili gibi birçok hayvan bambuyla beslenir. Son cümleye de baktığımızda doğruluğunun veya yanlışlığının kanıtlanabilir olduğunu, dolayısıyla nesnel olduğunu görmekteyiz. Sizler de bu şekilde öznel ve nesnel mi diye belirleyip birer tane örnek yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Doğa sevgisi ile ilgili 3 veya 4 cümleden oluşan kısa bir metin yazınız. Yazınızda ses olaylarına uğrayan kelimelerin altını çiziniz. Sevgili arkadaşlar, yanıtlarımızı fikir, bütünlük, üslup, ses olaylarına uğrayan kelimelerin kullanım ölçütlerine göre değerlendirmeliyiz. Şimdi örnek cevaba bakalım. İçinde yaşadığımız doğayı korumak tüm insanların görevidir. Örneğin pikniğe gittiğimizde çöplerimizi piknik alanında bırakmamalıyız. Çöplerimizi yanımızda götürüp çöp tenekelerine atmalıyız. Bu örnek metnin kendi içinde tutarlı, konuya uygun olduğu görülmekte. Ses olaylarına uğrayan kelimelerin altı çizili durumda. Sizler de konuya ve istenene uygun farklı metinler yazarak kendinizi değerlendirebilirsiniz. 5. Sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü tamamladık. Tekrar görüşmek dileğiyle.